Kız çocuklar erkek çocuklardan çok daha az bu tanıyı alıyor. Tanı alamıyorlar daha doğrusu düzgün değerlendirilmediği için. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu erkek çocuklarda ve erişkin erkeklerde daha sık tanı alan bir psikiyatrik durum. Onun sebebi de erkeklerin yaşadığı belirtilerin daha belirgin olması, daha gündelik yaşamda sorun çıkarır noktada olması. Kız çocukların yaşadıklarında erkek çocuklardan farklı olarak daha belirgin olmayan belirtiler şeklinde görmesi. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğunun belirtilerini biz iki alt gruba ayırıyoruz. Bunlardan biri dikkat eksikliğiyle giden tip, diğeri hiperaktivite, impulsivite dediğimiz dürtüsellikle giden tip ve bu ikisinin birlikte görüldüğü tipler. Erkek çocuklarda genelde hiperaktivite ve dürtüsellik daha belirgin olarak görülürken kız çocuklarda bu dikkat eksikliği olarak daha belirgin oluyor. Yani kız çocukların içe kapalı, çekingen, ondan sonra kendini çok ifade etmiyor, belki çok akıllı değil gibi tanımlanan durumlarda aslında dikkat eksikliği açısından değerlendirilmeleri gerekiyor. Kız çocuklar erkek çocuklardan çok daha az bu tanıyı alıyor. Tanı alamıyorlar daha doğrusu düzgün değerlendirilmediği için. Erişkin yaşamda da kız çocuklarla kadınların farkı ne diye soracak olursanız, kadınlarda daha ziyade dikkat eksikliğinden çok anksiyete bozukluğu ve depresyon tanılarıyla başvuruyor bu hastalar ve bu tanıların değerlendirilmesi, sorgulanması gerekiyor psikiyatrik muayenede. Ve bu muayene sonucunda da dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu açısından bu kişi riskli mi değil mi anlamak lazım.